Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün METIN2 pet sisteminden ve petlerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Kafamızı karıştıran bu noktayı ortadan yok etmiş olacağız. Tamamen basitleştirilmiş videomuzda. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Bu konuda şiddetle desteğinizi bekliyorum. Twitch, Discord linklerimiz video açıklamasında var. Oralardan bizlerle direkt olarak iletişime geçebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar 1000 kişi olmamıza fazla bir sayı kalmadı. Bu konuda desteğinizi bekliyorum. Yani en azından abone değil iseniz abonelikle bu konuda beni desteklemenizi rica ederim. Evet, dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar METIN2'nin pet içeriği oldukça geniş. Bu yüzden bu içerikte hangi petle oynayacağımızı veya hangi petle oyunda bir yol çizeceğimizi belirlememiz gerekiyor. Bu da tabii ki oyundaki yolumuzu, öncelikle rotamızı çizmemiz anlamına geliyor. Ben misal PvE anlamında, yani farm anlamında bir oyun oynama şekline sahibim. Bu yüzden buna göre pet seçmem gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum, boss keseceğim. Bana 3 tane beceri kitabına güzel özellik katan pet gerekiyor. Bir tanesi Berserker, yani yakın dövüş, uzak dövüş. Bir tanesi Talim, yani delici vuruş. Bir tanesi canavar. Yani burada bu 3 kitabı mutlaka verimli hale getirecek petleri tercih etmem gerekiyor. Yani burada zaten bu 3 kitabı destekleyen pet Alastor. Ama oyuncular genel olarak Mavi Ejderha'yı ya da Razador'u ya da Meleği tercih edebiliyorlar. Tabii ki bu tercih meselesi ama tabii ki bu 3 kitaptan en iyi verim alınan pet Alastor. Alastor'u dediğim gibi seçebilirsiniz. Yalnız burada petlerde tip olayı var. Tip 1'den tip 8'e kadar bir durum söz konusu. Şimdi tipin burada petleri etkileyen faktörüne gelecek olursak, yani becerilerin daha verimli kullanılması anlamı taşıyor. Mesela Berserker burada bize çok iyi bir yanıt veriyor. Örnek olarak tip 1 ve tip 2'de max seviyeye gelindiği zaman burada yakın dövüş, uzak dövüşü 11 oranında bizlere sağlıyor. Ama tip 3, tip 4'te bu max seviyede 13 oranındayken tip 5 ve tip 8'de bu 16'ya dönüşebiliyor. Tabii ki şimdi şunu diyeceksiniz. Madem bu 16'yı bana tip 5'te tip 8'de veriyor ise benim tip 8 yapmamın bir anlamı kalmıyor diye bir soru işaretine kalabilirsiniz. Öyle olmuyor. Tamamen bu Beceriden beceriye değişen bir konu. Örnek olarak burada engel kitabını örnek verelim. O engel kitabında örnek olarak tip 7 ve tip 8'de 15 verirken tip 4 ve 6'da 14 verebiliyor. Tip 3'te 13, tip 1-2'de 12 verebiliyor. Ya da canavarda tip 3 ve 7'de 11 verirken tip 8'de 12 verebiliyor. Yani burada pet'in dediğim gibi siz hangi özelliklerine ağırlıklı oynayacak iseniz bu da tabii ki tipini belirlemenizde önem taşır. Bu aşamada ben eğer farm çevireceksem ve bir canavar benim için çok böyle göze batacak bir durum değil ise ben Alastor'u tip 5 olarak tercih edebilirim. Yani tip 6 olmasının ya tip 7 olmasının bir önemi kalmıyor. Yani ya bu tip 8 olacak ya da tip 5 olacak. Ama burada tip 6 ya da tip 7'de diğer becerilere endeksli eğer bir oyun oynama ihtimaliniz de var ise, yani farklı kitap okutma durumu, tabii ki o zaman tip 6 ve tip 7 tercih edilebilir. Bu da tabii ki yol çizmenizde bir not olsun diyelim. Bir de arkadaşlar bu petlerin seviyelerini pet efsunlarla değiştirilebiliyoruz. Yani şöyle misal yumurtadan çıktı, pet tip 1 olarak geldi ya tip 2 olarak geldi. Pet efsunlar nesnesini alıp petin şans oranına göre 1 ile 8 arasında değişmesini sağlayabiliyoruz. Bu tamamen şansa bağlı. Statları aynı kalıyor. Statlarda bir değişiklik olmuyor. Gün de aynı kalıyor. Sadece tipte değişiklik oluyor. Onu hatırlatmış olayım ben size. Pet Efsun'la malzemesini nereden elde ederiz? Nihai pet sandığı olabilir. Ticaret camından elde edebiliriz. Ya da app dükkanına gelebiliyor. App dükkanından da elde edebiliriz kesinlikle. Pet Efsun'ı da anlatmış olduk bu sayede. Bunun dışında arkadaşlar petlerde tercihler biraz önce ifade ettiğim gibi tabii ki becerilere bakıyor. Yani becerilere ne kadar dikkat edersek ona göre petimizi seçebiliriz. Yani eğer tekrar söylüyorum, biz boss farm için pet yapacaksak burada beceri odaklı bakıldığında bana göre Razador, Kızıl Ejder ve Mavi Ejderha tercihim olabilir. Şimdi Selçuk abi, neden bu petleri tercih ediyorsun? Yani niye bu petler diyeceksiniz. Hemen onu da anlatayım. Şimdi öncelikle Alastor'u ben gösterdim ama bir daha göstereyim. Şimdi Alastor'da Berserker kitabında tam verim alabiliyor beceri bonusunu. Canavar avcısında da tam verim alabiliyor ve talimde de tam verim alabiliyor. Bu 3'te 3 yolu gösteriyor bizlere.
Diğer petimiz Meley. Meley'e geldiğimizde burada Berserker'ı tam verim vermiyor ama 8 oranını burada bahsediyor. Talimde delici olayını 10 olarak veriyor ama canavarı 5'te 8'de 12 veriyor. Yani canavar burada bizim için çok önemli. Onun dışında Razador'a geldiğimizde tabii ki Razador Meleğ'den daha ağır basabilir açıkçası. Şu yönden ağır basabilir. Bunda Berserker kitabıyla talimi tam alırken canavarı tam alamayabiliyor. Ama bu sefer gerekli olan Berserker ve Delici'yi aldığı için orada canavarın açığını kapatıyor gibi bir durum oluşuyor. O yüzden Razador burada bence tier 1, Melee tier 2 olarak belirtebiliriz. Onun haricinde de tabii ki Mavi Ejder'i hemen bakarak yorumlayalım. Gene Berserker, Talim kitabı, Canavar Avcısı. Bu da aynı Razador gibi. Bu da tip 1'de düzeltiyorum. Tip 6'da tier 1 olarak adlandırılabilir. Yani başlangıçta Razador'la Mavi Ejder, daha sonrasında Meley tercih edilebilir diye belirtebilirim. Şimdilik pet seçimi ve pet tercihi bu şekilde aktarmış olayım. Son olarak petlerde başlangıç statları durumu söz konusu. Yani ben size dükkanımdan örnek petleri göstereyim. Şimdi tabii ki petin başlangıcı bize bu pet böyle gidecek anlamına gelmiyor. Sadece bir maçta olduğunuzu düşünün. 1-0 önde başlıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Daha sonrasında oranlar kötü gelebilir açıkçası. Yani misal bu pet'e bakalım. Daha seviye 1, 3. günü ve 1-2, 1-9, 1-0 gayet neredeyse elite yakın oranlarla başlamış. Yani gayet iyi. Ama dediğim gibi sonrası nasıl olacak soru işareti. O yönden değerlendirilebilir açıkçası. Şansa bakar esasen. Onun dışında arkadaşlar misal ben de burada tip 7 ve tip 8 pet var. Başlangıç statlarını kötü olarak görebiliriz. Ama bu ilerleyen levellerde böyle devam edeceği anlamına gelmez. Yani statları kırık da gelebilir, iyi de gelebilir. O yüzden petin statlarını yani başlarken değil de daha çok becerilerini, yani beceri kitabında alacağı bonusları daha çok önde bulundurun. Statları ikinci planda devreye alın. Ona göre zaten petten elbette verim alırsınız. Yani hemen başlangıçtaki statlara gömülmeyin. Yani pet gerçekten güzel petse, yani gidip de Ortada bir Alastor pet varken statları kötü deyip gidip melee petinin statları deyip melee almayın. Yani uygun fiyata Alastor buluyorsanız Alastor alın. Sonuçta ilerleyen levellerde iyi statü gelirse zaten her türlü elden çıkarttığınızda meleğin çıkarttığınız fiyatına göre daha güzel fiyattan elden çıkarabilirsiniz. O yüzden ileriye yönelik sizin için Alastorlar güzel yatırım olacaktır. Yani tercihen benim size tavsiyem Alastor tercih etmenizdir. Yani Alastor çok zor alınacak bir pet değil, çok elde edilecek bir pet değil. İleriye yatırım olarak bence oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, pet sistemi bu şekilde. Bir de son olarak bir hatırlatmam daha olacak. Bu da bir önemli detay. Petleri alırken tabii ki hemen kasar iseniz gelen stat oranıyla petin yaşına oranla, örnek veriyorum 30 yaşındaki bir peti kasmanızın gelen stat oranı aynı olmuyor. Yani peti ne kadar bekletir iseniz size daha verimli, daha fazla statü verecektir. Yani 30 yaşını geçmiş olmasına dikkat edin. Maksimum 500 yaşa kadar bu bekletilebiliyor. 500 yaşına bekletilen bir pet de yani elit ötesi olur diye düşünüyorum. Hani bunu da hatırlatmış olayım, atlamamış olayım sizin için. Bunu da dikkate alalım. Evet, şimdilik aktaracağım bu kadar. Bu tarz videoların devamı için kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Dediğim gibi 1000 kişiye fazla bir sayı kalmadı. Abone değilsek abone olalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.